Merhaba sevgili arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde yine yeni bir konuyla karşınızdayız. Arkadaşım Büşra yine bana eşlik edecek.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Bugünkü başlığımız nedir? Hoş bulduk.
Ee, bugün zekat ve sadaka ibadeti konusunun zekat bölümünden bahsedeceğiz. Zekattan bahsedeceğiz inşallah Şule.
Hı hı.
Ee, istersen hemen ilk sorumuzla başlayalım. Soruya geçmeden de sana her zamanki gibi bir sorum var. Ee, zekat nedir? Böyle bize kısaca açıklayabilir misin?
Tabii ki zekat, İslam'ın şartını sayarken saydığımız, zekat vermek diye bildiğimiz farz olan bir ibadet.
Evet.
Farz olması ne demek? Kesin olarak Allah tarafından emredilmiş bir ibadet.
Evet.
Fakat zekatın farz olmasının da bazı şartları var ama ondan önce zekatın ne olduğundan bahsedelim Büşra.
Lütfen.
Zekat anlatılırken Kur'an-ı Kerim'de verilen örnek ayetler falan beni çok etkiler. Çünkü tam olarak şu tabloya benzetirim ben zekatı. Düşünün ki meyve veren bir ağacınız var. Büyüdü, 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 büyüdü. Kocaman oldu artık. Fakat çok büyük olmasına rağmen verimi düştü. İşte bu ağacı vakti geldiğinde budamak onun dallarını küçültmüş, ağaca zarar vermiş gibi gösterir. Aslında bu onun iyiliği içindir.
Eksiltmez ondan yani, değil mi?
Kesinlikle daha da coşkulu bir verime dönüşmesini sağlar.
Verimi arttırır.
Bu yüzden de zekat zenginin malı üzerinde aslında Allah tarafından böyle bir ibadet olarak bize anlatılır Kur'an-ı Kerim'de de.
Evet.
Buna benzer örneklerle. Kelime anlamı olarak zekat artmak, arınmak, temizlemek gibi anlamlara gelir. Yani insanın malını temizleyen bir ibadettir.
Hmm. Evet, çok çok anlamlı oldu bunu söyleyince, değil mi yani kelime anlamını?
Şöyle, evet, şöyle düşünelim. Kesinlikle Büşra, ya bir eviniz var, her tarafı dayalı döşeli ve bu dayalı döşeli evi siz uzun süre kullanmıyorsunuz. Birikiyor, birikiyor, ne olur orada? Her taraf toz olur, kirlenir durduğu yerde ve siz onu yeniden kullanabilmek için, daha güzel şekilde kullanabilmek için temizleme ihtiyacı hissedersiniz.
Atıl olur değil mi? Yani toz olur, kirlenir.
İşte zekat da tam olarak böyle bir işlev görür insanın
Malımızı temizliyor, arındırıyor, sonra bereketlendiriyor değil mi?
malı üzerinde. Mal ile yapılan farz bir ibadettir.
İbadet, evet, kısaca böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Peki o zaman sorumuza geçelim istersen.
Hı hı.
Bir açıklamamız var. Buna göre zekatla ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabiliriz diyor. Bakalım hemen. Kur'an-ı Kerim'de namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Kendiniz için her ne iyilik işlemiş olursanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görür. Bakara suresi yüz onuncu ayet. Buyrularak zekatın önemine dikkat çekilmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de zekat vermeyi İslam'ın beş şartından biri olarak ifade etmiştir. Evet, o zaman bakalım hangi sonuca ulaşabiliriz?
Bakalım.
Fakirlerin zenginler üzerindeki hakkıdır. Evet doğru ama burada bundan bahsetmiyor değil mi?
Hı hı.
B'ye bakalım. Mal nimetine şükretmenin güzel bir yoludur. Bu da kesinlikle doğru ama yine metnimizde bundan bahsetmiyor.
C. Dini bir gereklilik olduğu Kur'an ve sünnetle belirlenmiştir. Evet, burada hem bir ayet örneği var zekatla ilgili hem de sünnetle belirlenmiş olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla bu sonuca ulaşabiliriz. Son şıkka bakalım. Yılda bir defa mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Bu da doğrudur zekatla ilgili olarak ama bu metinde bundan bahsetmemiş. Cevabımız C seçeneğidir. Hemen sonraki soruyla devam edelim. Evet. Bir açıklamamız var yine. İslam dininin beş temel şartından biri olan zekatın kimler tarafından, nelerden, ne kadar, kimlere ve nasıl verileceği Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir.
Hı hı.
İstersen soruya geçmeden bu kısma birazcık e, açıklama yapalım.
Evet. Hı hı.
Peki zekat kimler tarafından verilir? Kim verir zekatı?
Şimdi zekatın muhatabı olabilmesi için bir kişinin Müslüman olması gerekir.
Evet.
Farzdır diyebilmemiz için. Sonra ergenlik çağını aşmış, yani artık akıl baliğ dediğimiz sorumluluk alabileceği bir çağa ulaşmış olması gerekir. Üçüncü ve en belirleyici kriter olaraksa bu kişinin zengin olması gerekir.
Yani belli bir miktar, miktar mal varlığının, parasının olması gerekir.
Yani zenginliğin ölçüsü var bu zekatla ilgili konuştuğumuzda.
Değil mi? Hı hı.
Bunun ölçüsüne biz nisap miktarı diyoruz.
Evet, biz iki soru sonrası sanırım e, onunla ilgili bir e, sorumuz var.
Hı hı. Evet. Bu zekatın, e, zenginlik ölçüsü ise çeşitli mallar üzerinde belli bir birikime sahip olmak olarak söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, kimler, kimler verebilir demiştik?
Evet. Ne kadar, ne kadarına geleceğiz?
Hı hı, tamam.
Bir soruda onun da açıklaması var. Peki kimlere verilir?
Kimlere verilir? Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi altmışıncı ayette bütün detaylarıyla bu bilgiye ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Şöyle diyor: yoksullara, düşkünlere, yolda kalmış yolculara, borçlulara, e, ve bunun dışında
Kalbi İslam'a ıs- ısındırılacak olan, evet.
kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlere, evet belki ifadeyi unutmuş olabilirim ayetle ilgili kısımları ama kitabımızdan tekrar kontrol ettiğimizde göreceğiz.
Hı.
Yani ihtiyacı olan insanlara vermek.
Evet, peki e, burada şey sınırı var mı? Bir de kimlere verilmez kısmı var ya hani e, akrabalık vesaire.
Hı hı.
Hani akrabalarımız içerisinde kimlere verebiliriz, kimlere veremeyiz?
Evet.
Mesela anneme babama verebilir miyim? Kardeşime verebilir miyim?
Veremeyiz. Veremeyiz. Büyük anne, büyük babamıza da veremeyiz. Çünkü onlara bakmakla yükümlüyüz zaten.
Hı, o zaman e, bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere veremiyoruz diyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Bu kişileri tekrarlayalım. Büyük anneden başlayarak büyük anne, büyük baba, anne, baba, kendi çocuklarımız ve torunlarımız diye giden silsile içerisindeki, e, kişilere veremeyiz.
Evet. Evet.
Peki kimlere verebiliriz kendi ailemizden? Kardeşimize verebiliriz mesela ama ihtiyaç sahibi ise.
Evet.
Burada şunu unutmamak lazım. Diyelim ki seninle biz kardeşiz, ya Büşra zekatımı ben sana vereyim, sen de bana ver, bu arada dönsün böyle. Böyle bir şey yok.
Evet.
Gerçekten ihtiyaç sahibi olması gerekiyor o kişinin.
Tabii ki. Evet, o zaman sorumuza devam edelim istersen.
Hı hı.
Bu cümleden hareketle diyor zekatla ilgili farz bir ibadettir. Evet, bunu söyleyebiliriz çünkü İslam dininin beş temel şartından biri diyordu.
Evet.
Sistemli bir yardımlaşma şeklidir. Evet, bak kimler tarafından, nelerden, ne kadar, kimlere, nasıl verileceği Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş.
Hı hı. Bütün sistemi anlatılıyor. Hı hı.
Dolayısıyla buna da ulaşabiliriz. Malın bereketlenmesine sebep olur. Doğru ama Bu cümleden buna ulaşamayız. Bununla ilgili bir açıklama yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bir ve ikinin bulunduğu B seçeneği cevabımızdır.
Evet.
Evet, yeni sorumuzda nisap miktarından bahsediyor. Az önce kısaca bahsetmiştik.
Hı hı.
Şimdi daha detaylı öğreneceğiz. Ee, bir açıklamamız var ve diyor ki buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi kesin olarak doğrudur?
Hı hı.
Hemen bakalım açıklamaya. Nisap, zekat ve fıtır sadakası gibi ibadetler için konulan bir zenginlik ölçüsüdür.
Hı hı.
Borcundan ve temel ihtiyaçlarından fazla olarak bu kadar mala sahip olan kişi dinen zengin sayılır. Altının nisap miktarı seksen nokta on sekiz gramdır. Ticaret malı ve paranın da seksen nokta on sekiz gram altının değerine ulaşması gerekir. Bu miktara ulaşınca kırkta biri verilmelidir.
Hı hı.
Küçük baş hayvanlarda en az kırk, büyük baş hayvanlarda ise en az otuz hayvana sahip olmak gerekir. Bu sayıya ulaşınca içlerinden bir tanesi verilir. Beş deve içinde bir koyun verilmesi gerekir diye bir açıklama.
Hı hı.
Evet.
Koyun veya keçi. Evet.
Evet, şimdi bakalım hangisine kesin olarak ulaşabiliriz? Her malın nisap miktarı farklıdır. Ee, doğru değil mi?
Doğru.
Aslında burada bunu anlatıyor.
Hı hı.
İşte koyundan farklı, deveden farklı, altından farklı.
Hı hı.
Ee, buna bir artı koyalım istersen, sonrakilere bakalım.
Evet.
Nisap miktarı her dönemde değişmektedir. Böyle bir şeyden bahsetme.
Böyle bir bilgi yok.
Dönemsel evet bir durum yok. Zekat malın kendi cinsinden verilmelidir. Ee, böyle bir şart da yok.
Böyle bir şey de yok.
Burada zaten bahsetmemiş. Bütün mallardan kırkta bir oranında zekat verilir. Ee, hayır, kırkta, her malda kırkta bir değil. Zaten burada bunu açıklıyor, değişiyor.
Değişiyor.
Dolayısıyla bizim kesin olarak çıkarabileceğimiz sonuç A seçeneğidir.
Burada ben de şunu söylemek isterim Büşra.
Tabii buyur.
Diyelim ki bir kişi bu gece bir düğün yaptı. yüz gram altın takıldı o kişiye.
Hı hı.
Hemen ertesi gün bu kişi zekat verecek diyemeyiz. Niçin biliyor musun?
Evet.
Birinci kuralımız şu. Bu kişi belki de çok büyük borçlar, e, alarak bu düğünü yaptı.
Evet.
Borçlu kişiye zekat düşmez. Yani o kişinin önce borcunu kapatmasını ister Allahü Teala.
Hmm. Evet.
İkinci bir durum olarak da diyelim ki borcu yok ama bu zekatın, yani bu edindiği paranın bir yıl boyunca hiç ihtiyaca dönüşmemesi gerekir. Yani o altınları bozdurmayacak.
Hmm, yani şöyle kenarda duracak.
Evet, bu yatırım amaçlı, gelir getiren ya da kendi oturduğum evden temel ihtiyacım olduğu için kullandığım arabadan zekat verilmez.
Aynen kenarda duracak. Hı hı.
Ama diyelim ki ikinci bir evim var ve kiraya verdim. Bir yıl boyunca aldığım kira nisap miktarını aştıysa işte onun hesabını yaparak ondan sonra kiranın zekatını vermek zorundayım.
Hı hı. Evet. O zaman şöyle temel ihtiyaçlarımızı bir kenara koyduk. Borçlarımızı bir kenara koyduk. Onların dışında, evet, onların dışında kalan e, kısım üzerinden zekat veriyoruz ve bunların üzerinden de bir yıl geçmiş olması gerekiyor değil mi?
Yatırımları. Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet, doğru anlamışım. <laughs> Devam edelim.
Evet, teşekkürler.
Peki sonraki sorumuzda devam edelim. Ali öğretmenin verdiği cevap aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım. Harun Bey ticaretle uğraşan bir kimsedir. Zekat ibadetini yerine getirmek ister. Komşusu din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Ali Bey'e ne kadar zekat vermesi gerektiğini sorar. Ali Bey, öncelikli olarak borcunuzun olmaması gerekir. Harun Bey, borcum var ancak borcumun dışında param var. Ayrıca kendimin ve ailemin ihtiyaçlarını da karşılayabiliyorum. Ali Bey, ne kadar paranız var? Harun Bey, elli beş gram altınım var. Bir yıl öncesinde elime geçmişti. Ve Ali Bey ona bir cevap veriyor. Acaba bu cevap hangisi olabilir? Altının kırkta birini vermelisin olabilir mi sence? Olmaz değil mi? Çünkü elli beş gram altını var. Ne kadar olması gerekiyordu?
seksen virgül on sekiz.
Evet, seksen virgül on sekiz. O yüzden
O, o çıtaya yükselmemiş.
evet, henüz e, oraya varmamış. B'ye bakalım. Nisap miktarına ulaşmadığı için zekat vermen gerekmez diyor. Bunu söylemesi gerekir değil mi?
Hı hı. Evet.
Çünkü elli beş gram altına e, zekat düşmüyor. Evet, C'ye bakalım. Zekat için gerekli süre geçmediği için zekat verilmez. Bunu söyleyemeyiz çünkü bir yıl öncesinde elime geçmişti diyordu.
Bir yıl geçmiş.
D'ye bakalım. Borcun olduğu için zekat veremezsin. Borcu e, olmadığın, yani daha doğrusu borcunun dışında parasının olduğunu söylemişti.
Hı hı.
O da elli beş gramdı. O yüzden bu da olmaz cevabı.
Nisap miktarına ulaşmadığı için.
Hı hı, evet. E, dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Peki geldik bugünlük e, dersimizin sonuna.
Hı hı.
Bir özlü sözle kapatalım yine istersen.
Evet.
Kendine inanma ve sıkı çalışma size her zaman başarı getirecektir arkadaşlar.
Evet sevgili gençler, kendinize inandığınız ve sıkı çalışmaktan asla vazgeçmediğiniz güzel günler diliyorum hepinize. L G S'ye Doğru programının bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki programda yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.